Sedan, ben gerçekten Hazal'ı seviyorum ama gerçekten bir sonu olmayacağını biliyorum. O yüzden birimizi üzmek istemiyorum artık. Yani gerek yok. Yolun sonu yok, tünelin sonu yok, ilerisi yok. Yarın öbür gün daha fazla sıkıntılar olacağını bildiğim için bunu artık sonlandırmak istiyorum yani. Bu tavrım da nettir.
Peki neden?
Lütfen bu konu hakkında bana kimse baskı yapmasın.
Evet, madde madde söyle. Sadece ağlıyor diye.
Genel problemlerimiz var. Evet, temeli ağlıyor.
Aileler uyuyor. Boyunuz, posunuz, yaşınız uyuyor. Fizikleriniz uyuyor. Ne bileyim, çoluğunuz çocuğunuz yok. Bekar, sağlıklı genç insan. Temelde baktığın zaman teorik, lojistik her şey uyuyor mantık. Basit şeyler. Ağlıyor diye sadece.
Konuşamadığınız birine evlilik yapar mısınız?
Ha, iletişim yok yani.
Evet.
Konuşamadığın biri yok. İnsanlar konuşa konuşa yani.
Ama biz konuşamıyoruz Sedan. Ben güzel de konuşsam karşımda ağlayan bir kadın var. Bağırdığım zaman da ağlayan bir kadın var.
Hiç konuşamıyoruz diyorsun.
Bu da hiç konuşamıyoruz. Evet.
Hiç güzel zamanınız olmadı mı?
Oldu olmaz mı? Haksızlık etmeyeyim yani. Çok güzel zamanlarımız da oldu.
O zamanlar nasıl geçiyordu? Nasıl anlaşıyordunuz o dönem?
İlk zamanlarda hatta Onur'a dedim çok mutluymuşum dedim. Son zamanlarda artık yüzümün feri gitmiş Sedan. Düşün ki o kadar yorulmuşum yani.
O iyi geçindiğiniz zamanlarda ne vardı Hazal'da farklı? Ne yapıyordu? Belki öyle olmayı deneyebilir. Ne yapıyordu? Nesi değişik?
Vallahi bilmiyorum. Acaba o zaman yeni miydik, daha mı heyecanlıydık?
Daha mı rahat bırakıyordu seni?
Hiç bilmiyorum ama daha farklıydı. Yani gözlerime bakıyorken bile daha farklı bakıyordu bana. Son zamanlarda neden kaynaklanan, benden kaynaklanan da sebepler olabilir. Çok fazla ağlamaya başladı. Bu yanlarını törpülemeyeceğini söyledi bana. Ben çok uğraştım ve çabaladım. Kendimden çok ödün de verdim Sedan.
Biliyorum.
O yüzden
Siz ikinizin de kavgası zaten sen bağırıyorsun, sen ağlıyorsun şeklinde devam ediyor.
çok fazla bir şey de istemedim aslında. Dedim ki karşımda ağlama. Bir daha ne kadar da çok yüksek tartışsak bitti kelimesini kullanma bana karşı. Benimle konuş, tartışabil. Yani fazla bir şey istediğimi düşünmüyorum. Ben kendi yanlarımdan çok ödün verdim ve törpüledim. Ben bunları yapabildiysem onun da yapacağını düşünüyorum. Yapamadı.
Dur da aşk kovunca gitmiyor, öyle bir şey yok.
Yapamadı yani. Yapamadık. Olmadık yani.
Ama sen ne bekledin, ne hayal kırıklığına uğrattı seni? Şimdi sizin bu ağlama ve bağırma mevzunuz şöyle, yumurta